Yenisine gelin bakalım. Gelen var mı? Yavaş yavaş. Şurada. Bir gelenler arkadaşlar bir like atsın, bir videoyu beğensin. Haydi lütfen. Çok da vaktimiz yok. Yarım saatliğine aldık arabayı. Kimse var mı? Neyse ya, gidiyorum. Vallahi canlı yayında para kazanma özelliğini açmayı da unuttuk. Şimdi hem burada vitesimiz var arkadaşlar, hem de şurada. Hatta ben bu sefer şuradan D'ye aldım arabayı, bakın. Ve gidebiliyorum. Biraz uzak kalmışım şeye. Evet. Şimdi bu böyle çok süper bir canlı yayın olmayacak. Peşin peşin kusura bakmayın. Sizlere Model Y Juniper'in en azından canlı yayında Türkiye'deki ilk sürüş testini sanırım ben yapıyorum. Ee, test sürüşleri bugün itibariyle açılmaya başladı. Çünkü arabaların plakaları yeni çıktı. Şimdi direksiyon mesela sinyalleri tabii sağ, yine bu kolla veriyoruz sağ sol. Tamam, burada bir şey yok. Şuraya basınca ne yapıyor? Kameraları gösteriyor. Ha, sesler burada. Tamam. Beni nasıl anlıyorsun hocam? Telefon bağlı değil. Peki. Klimayı kapat. Aa, klima devre dışı bırakıldı. Klimayı aç. Aa, yine patladık mı? Tamam. Koltuk havalandırmayı aç. Kapattı. Ön koltuk soğutucularını çalıştır. Şimdi soğutucuları çalıştırdı ama nasıl çalıştırdı? Sıcak yaptı. Hayır abi, bunu serin yapman gerekiyordu. Soğutucu dedim, ısıtıcı anladım. Problem yok. Allah Allah, bu neymiş? Ah, kırmızıya geldik. Tamam. Şimdi arkadaşlar yorum falan varsa okuyamıyorum dediğim gibi. Çünkü siz ekranı ve yolu görün diye telefonu bayağı geriye koydum. Şuradan ama buradaki diğer özelliklere bakalım. Ya bu direksiyon benim çok hoşuma gitti bu arada. Ee, daha bir değişik geliyor sanki, anlamadım. Şu dönüş şeyini sizle beraber test etmek istiyorum ama bunu test edecek de yer arıyorum. Ve akşam altı kırk millet iftar için evine gitmeye çalışıyor. Ben zaten yirmi üç kilometrelik yolu tam bir buçuk saatte aldım. Saat altıda başlayacakken altıyı yirmi geçe başlayabildim. Onun da ilk on dakikası zaten telefonu kurmaya çalışmam oldu. Allah'tan net görüyorsunuz.
Yani araba işte gaza basıyorsun gidiyor, frene basıyorsun duruyor. Ama şu hikaye güzel bak, parka aldı. Ya ne bileyim, kol aramıyorum ben şu an bu vites için. Baksana ne kadar kolay oldu. Hızımız yüz kırk ile sınırlı. Ambiyans aydınlatma. Ha. Ambiyans aydınlatmayı çalıştır. Komut anlaşılmadı. Bakalım ışığa ne diyormuşsun sen? Vurgu ışığı. Vurgu ışıklarını aç. Vurgu ışıklarını aç. Açtı mı? Yok abi, açmadı. Onun yerine şunları açtı. Biz açalım vurgu ışıklarını. Şuradan bir de şöyle kırmızı ambiyansımızı da koyalım. Okey. Evet. Hmm. Şurada bir değişikliğimiz var. Bu sefer, e, koltuk kenarları alkantara ama şu yan tarafta kabinlerin oraları da daha farklı bir kumaş türü kullanılmış. Şu alt taraflar gözükmüyor. Bir, şu an gözükmüyor. Neyse, oraları artık sonra şey yapacağız. Şimdi ben eğer becerebilirsem Tesla'dan rica edeceğim. Bana bir iki günlüğüne ödünç versinler bu arabayı. Benim Model Y ve Juniper Model Y'yi yan yana koyup güzel güzel karşılaştırmak istiyorum. Hep beraber yaparız. Belki canlı yayında yaparız. Ya da ben muhtemelen bunu kurgulu güzel güzel yaparım. Ee, çocuk kilidi. İkisi de sağ sol. Okey. Geldik şöyle. Hmm. Sinyal kolu mu? Ha şöyle abi. Sinyal kolu tek kademeli arkadaşlar. Ee, eski Model Y'lerde çift kademeliydi. Bu bayağı tek kademeye düşürmüşler bunu. Acaba neden? Ee, mesela bilmeyenler varsa şu kameraların yerini buraya, aşağıya ve ortaya alabiliyorsunuz. Dur ya dur. kırk yılda bir Juniper bulmuşuz, kullanıyoruz. Geç abi sen. Senin acelen var. Yolda insanlar var falan. Çarpmak istiyorsan keyfin bilir. Hmm. Bunu nerede test edebiliriz? Bunu nerede test edebiliriz? Oh aslanım benim, nasıl attı onu gördünüz mü? Bunu nerede test edebiliriz? on dakikada şeyim kaldı. Şu dönüşü test etmek istiyorum da nasıl yapacağız onu? Nerede yapacağız? Muhtemelen yapamayacağız ya. Neyse, ilk izlenim olarak arkadaşlar araba gayet keyifli ya. Ya hiç Tesla'sı olmayan adam bu arabayı kullandığında büyük keyif alır. Bizim gibi Tesla'sı olan adamlar için çok hayatında bir şey değiştireceğini düşünmüyorum.
Ama gaza basıyorsun gidiyor. Frene basıyorsun duruyor. Ha tabii bunların fren sistemi falan değişmişti. Mesela bak frene e, benim arabada bastığım gibi freni algılamıyor. Şuradan şunu mesela dört yapayım. Şurada test edebilir miyim acaba ya? Bakayım. Biraz daha büyük alan lazım ya. Şu dönüş çapını çok merak ediyorum. Hatta bu, bu arabayı alabilirsem üç gününe dönüş çapını böyle görsel göstermek için drone'u yukarı koyacağım. Bir arabanın lastiğine tebeşir bağlayacağım. Bir tur onunla atacağım. Ondan sonra da diğer arabayla atacağım. Aradaki farkı görün diye. Yani baktığın zaman gayet hoş, keyifli. Yeni model bir araba. Tabii şimdi arkadaki ekran falan öyle opsiyonlar da var da ben zaten bunları gösterdiğim bir videom vardı inceleme diye. Şey, oradan merak edenler inceleyebilir. Çok da geç kalmak istemiyorum. Muhtemelen bir tur daha atacağım. Yo, adamlar beş dakika sonra dükkanı şey yapacaklar. Tamam, ben döneyim, arabayı teslim edeyim. Vallahi dediğim gibi kusura bakmayın lütfen. Sırf şu ekranı, ambiyansı ve direksiyonu görün diye şey yapmaya çalışıyorum. Silgeç suyu. Aa, basılı tutunca çalışıyor. Ha, bir kere bastım. Aynen, silgeç suyu için basılı tutun diyor. Tamam, geçtik. Ha, far ayarları mesela. Ne yaptım ben şimdi, basılı tuttum. Ha bak şimdi arkadaşlar otomatikten aldım far ayarını. Uzun atmak istediğimde şuradakine bastığım zaman bakın burada selektör attığımı görüyor. Basılı tuttuğum zaman da ne oldu? Otomatiği aldı. Kendi uzayacak, kendi şey yapacak. Bir sefer basınca adını siz getirin. Şey, e, bunu bozuyor ama. Bunun dışında ışık ayarını sağ sol yapabiliyor muyum? Yok, yapamıyorum. Öndeki araba da diyecek ki ne yapıyor bu? Aynen, şuradan şeyleri açıyorsun. Tamam. Otomatikte zaten açık kapalı. Direksiyon. Hı, bakın şurada aynen bu şey var. Siz de arkadaşlar bu arabayı test etmek istiyorsanız Tesla'nın internet sitesini kontrol edin. Muhtemelen bugün yarın test için oraya bir buton koyarlar. Siz de oradan arabayı test edebilirsiniz. Vallahi elli kişi seyrediyoruz ha. Bakın yine kalktım geldim. Sizin için bir buçuk saat yol yaptım. Allah'tan o yolu çok çekmedim size. Dayanamazdınız. Ben bugün anlamadım abi bu İstanbul trafiğini. İnanılmaz bir trafik vardı ya. yirmi üç kilometre yolu bir saat yirmi yedi dakikada geldim. Kafayı yiyeceğim düşündükçe.
Yazılımımıza bakalım. Kimse de bir selektör melektör bir şey yapmıyor ya. Yeni model kullanıyoruz. Eskiden öyle miydi abi? Millet yolumuzu keserdi abi bu Tesla mı diye. Alışmış alışmış insanlar. Ama şey arkadaşlar, şeyi söyleyeyim size, koltuklardan çok mutlu kalacaksınız. Yani şöyle sırtıma sırtıma soğuğu veriyor ya. Şimdi ana soru şu. Ben Model Y Juniper almadan bu koltukları satın alıp kendi arabama takabilir miyim? İkinci diğer soru, yine Model Y Juniper almadan bu direksiyonu alıp kendi arabama takabilir miyim? Bunları yapabilirsek aslında bence çoğu Model Y kullanıcısı bu iki upgrade'i yaparak bayağı bir konfor sahibi olabilirler. Bence Tesla yönetimi bunu bir düşünmeli. Aksesuar aksesuardır. Neyse şuradan gidelim. Süremizi geçirmeyelim. İnsanlar evlerine gidecek. Gayet güzel, keyifliydi. İki tane test arabası var bu arada arkadaşlar Tesla'da. İkisi de beyaz. Juniper olarak bahsediyorum. Şuradan şunu şöyle bir alabilirsem. Evet. Şuraları falan göstermiştim zaten size. Hem bu hem bu şey diye. Neyse şöyle yapalım. Bir dakika şu arabayı bir buraya girer miyim? Girerim herhalde. Aa bir saniye ya. Bir dakika ya. Çok pardon. Dur. Bir dakika. Size size çok güzel bir şey göstereceğim. Bir saniye. Ben niye kasıyorum ki abi? Ya- yapar mı dersiniz? Yapar mı dersiniz? Vallahi bak ayaklarım burada değil. Elim burada değil. Çarparsa artık sorumlusu Tesla. Vallahi hiçbir şey ellemiyorum. Abi çarparsa sorumluluk kabul etmiyorum. Vallahi giriyor. Vallahi giriyor. Ne uğraşacağım daracık yere girmeye ya. Ama bir problem var. Ben buradan nasıl ineceğim? Çok darmış burası. Abi çok iyi ya. Vallahi sırf şunun için bu E A P alınır. Ben size söyleyeyim. Vallahi park etti. Evet arkadaşlar, sizlere çok hızlı, kısacık da olsa TeslaModelY Juniper'in bir sürüşünü canlı yayında göstermek istedim. Eksik olmayın, altmış kişi şu an beni seyrediyorsunuz. Bence siz de benim gibi en çok bu videonun şu kendi kendine park etmesinden keyif almışsınızdır. Evet, sonraki videolarda inşallah bunu bana uzun uzun verirler. Ben de sizlere uzun uzun bu arabanın testini yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Sonrakilerde görüşürüz. Kahve almak isteyenleri de bekliyorum. Kendinize bay bay. Şimdi bir de benim bunu kapatmam lazım. Daha şöyle.